Yeah, I had to cut the pill off.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eciğinden cücüğüne, habbesinden kubbesine, noktasından virgülüne ne kadar ateist, deist, pastafaryanist, agnostik bilmem neist varsa İslam'ı İslam'ın öğretileriyle ve verileriyle tenkit edemiyorlar, eleştiremiyorlar. Sürekli çıkıyorlar, ya şaz görüşlere sarılıyorlar ya şaz şahıslara sarılıyorlar ve onların görüşlerini, fikirlerini, düşüncelerini, yanlış amellerini, yanlış eylemlerini sunuyorlar. Ya da geliyorlar bir doğru ayeti alıp bağlamından koparmak suretiyle, tahrif etmek suretiyle, çarpıtmak suretiyle tenkit edip bunun da haşa ve kella İslam'ın öngörüsü, İslam'ın öğretisi, İslam'ın beyanı olduğunu iddia ediyorlar. Yahu bizim iman ettiğimiz kitapta bizzat Allah Azze ve Celle biz bir kavme peygamber göndermedikçe onlara azap edecek değiliz buyuruyor. Yani bir kavme peygamber gitmediyse, peygamberin öğretisi gitmediyse, peygamberin daveti gitmediyse o kavmin bireyleri bundan sorumlu değildirler. Onlar azap görmeyecekler. Yani senin zannettiğin gibi milattan önce yaşayan üç bin, beş bin, sekiz bin, on bin yıl önce yaşayan veya işte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'den önce yaşayan ve bu şekildeki henüz yeryüzüne Resulullah'ın davetinin yayılmadığı bir atmosferde ve ortamda bulunan kişiler veya yayılsa bile bulunduğu yere hiçbir surette gelme ihtimalinin olmadığı bir coğrafyada yaşayan kişiler bu azaptan veya bu, bu mesuliyetten sorumlu olmadıkları için bu azaptan emindirler, beridirler. Çünkü Allah Azze ve Celle azap etmek için değil, rahmetini insanlara ulaştırmak için peygamberleri göndermiştir. Peygamber ve peygamberin davetinin ulaşmadığı yerler bundan istisnadır, bundan beridir. İslam'ı eleştiriyorsanız İslam'ın öğretileriyle eleştirin ki en azından sizin fikrin haysiyetine ve fikir namusuna sahip olduğunuzu düşünelim. Aksi halde haysiyetsiz ve namussuz insanların yaptıklarını yapmak suretiyle karşımıza gelirseniz sizi ciddiye almayız, sizi hiçbir surette adam saymayız. Bu çizgi filmi veya işte bu tasarımı kim yaptıysa ve bu görüşü kim yaydıysa veya kim bu zihniyetteyse, bu görüşteyse bu İslam'ın öğretisi değildir, bunu bilsin. İslam'ın öğretisinde peygamber ve peygamberin davetinin gitmediği bir kavme azap edilmeyecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.